Şimdi de pasif ve aktif yapılarla karşınızdayız. Bu dersimizi beş başlığa böldük sevgili arkadaşlar. İlk başlığımızda pasif ve aktif ifadelerin neler olduğunu, nerelerde kullanıldığını ve nasıl karşımıza çıktığını, nasıl oluşturulduğunu irdelemeye çalışacağız. İkinci bölümümüzde aslında çok üzerine durmayacağımız, daha ziyade ezber odaklı bir bölümümüz var. Passive Chart. Passive Chart ise pasif yapıların özellikle tense'ler içerisinde nasıl oluşturulduğunu ve şekillendiğini görmeye çalışacağız. Üçüncü bölümümüzde soruları çözerken, yani bir pasif sorusuna yaklaşırken ya da bir sorunun nasıl pasif midir yoksa işte aktif midir, nasıl bunu ayırt edebileceğimizle alakalı nerelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu sorunun cevabını sizlere vermeye çalışacağız. Dördüncü bölümümüzde bu sefer e, iki edilgen diyelim isterseniz, etirgen yapılar, yani causative structure'a bir göz atacağız ve causative structure içerisinde dört farklı yapıyı irdelemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu bölümün son başlığında da revision bölümünde de revision testlerimiz sizinle beraber olacak. Kah çıkmış sorulardan e, incelemelerde bulunacağız ama ağırlıklı olarak da özgün sorulara odaklanarak bir pasif sorusu ve bir tense sorusu nasıl çözülür, bunun cevabını sizlere vermeye çalışacağız.